Merhaba arkadaşlar, piyasalara hızlı bir bakış atalım. Bitcoin önceki videolarda ifade ettiğim 93.000 seviyesini kırmaya hazırlanıyor. 93.000 seviyesi üzerinde gün kapanışı alırsak hedef 99.000 seviyesidir. Bir önceki videoda ifade ettiğim işlem planı güzel iş çıkarmaktadır. Yani 93.000'den %15 ve daha fazla aşağıda isek al ve %15 ve daha fazla yukarıda isek sat. Borsa İstanbul sakin hareketler ile güne devam ediyor. Kritik seviyelerimiz 11.600 ve 12.000 seviyesi üzerinde kapanışlar gelene kadar bıktırmaya devam edecek gibi görünüyor. Düşüşler alım fırsatı olmaya devam ediyor. Gram altın tarafında ise 5400 ve 5800 seviyeleri arasında dinlenme dönemi bitmek üzere. Yeni yılda özellikle Mart-Nisan aylarında 7200 seviyesi beklentisi devam ediyor. Gram altın en iyi alım yeri 5100 bölgesidir ve daha altına inmesi çok düşük olasılıktır. Düşüşler alım fırsatıdır. Euro dolar paritesinde ise 1.1670 üstünde kapanışa ihtiyaç vardır. Ve bu hareket yaşandığında 1.19 seviyesine kadar atak gelse dahi paritede önümüzdeki yıl düşüş ağırlıklı beklentimi korumaktayım. Analizini istediğiniz finansal ürünleri yorumlara yazın, video olarak paylaşmak için elimden geleni yapacağım.